Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar, ikindinin oldu, akşam olacak. Güneş gidiyor. Davar arkada oldum. Köpeklere geliver köpeklerle. Ben sarnıçtan su basıp geleceğim arkadaşlar bugün. Köpeklere eve su dolduracağım dakika içmeye. Köpeklerin yalına su dolduracağım. Bir rüzgar çıktı dışarıda da ya. Bugün iyiydi ortalık, normal bulutluydu. Şu an bir rüzgar çıktı, yıkılıp gider. Aniden çıktı. Kar mı yağacak, yağmur mu yağacak? Yaylada da kimse yok. Şurada bir komşu otura gelenler var işte. Şehirden mehirden. Başka kimse yok. Haydi güğümümüzü alalım, tenekemizi alalım. Sarınçtan bir su basalım arkadaşlar bugün sarıncı. Bir bakın sarınçtan nasıl su basılır. Eski sarınç, yılların sarıncı. Bu yaylada su yokken tek sarınçta varmış su. Davar bakın arkadaşlar. Tam orada inip gelir bakın. Geliver köpekler başında. Kepirde yaylarak geliyor. Hafta sonu olduğu için yaylada da geze gelenler var. O yüzden başka kimse yok. Yaylalar kar yağacak herhalde, yaylaya bakalım. Soruyorsunuz da ne zaman göçeceksiniz diye. Daha belli değil. Kar ne zaman yağarsa bakalım. Burada kaldık mı daha rahat ediyorum ama. Köyde bir şey yok çünkü yiyecek. Fazla öyle bir şey yok. Yaylamızın hali bu. Konya Bozkır Keklicek Yaylası. Bir tenike bir gün su aldım arkadaş. Bir gün aldım. Şurada eski sarnıç var. Dediğim gibi kimse yokken, bu yaylada su yokken herkes bu sarınca koşarmış. İşte bakın hemen şu sarınç. Herkes buraya gelirmiş. Su doldurdum evden. Suyla çıkıyor su. Ayarı bozuk herhalde. Su döküyorsun öyle çıkıyor su. Başka şekil çıkmıyor. Burada bizim camimiz. Bakın yaylamızın camisi bu da. İşte arkadaşlar deposu şurası suyun. Deposu bura. Sarnıç dediğimiz bu. Su çıkaracağız şimdi buradan.
Şöyle suyu dökelim. Çıktı arkadaşlar su, bakın. Ağzından da doluyor böyle tenekeye. Yaylamızda su yok. Evimizde su yok. Ceyranlar su yok. Suyu böyle elimizde dolduruyoruz hep. Görüyorsunuz. Bakın burada süzgeçleri var, süzer. Tenekemiz de doldu. Güğümümüzü koyalım. Buranın altı depo işte. Buranın altı var. Buranın altı depo. Yaylamız yemyeşil görüyorsunuz. Yemyeşil kaldı yaylamız. Çok dolmuş tenekede. Şöyle olsak dolar. Ha, maşallah davarların da kendi yaylıyor. İşte arkadaşlar sarınç dediğimiz yer bura bizim. Sarıncımız. Köpeklerin yalını alacaksın, pişireceksin. Ağam da yok. Manava da gitti bugün. Yaylanın hali bu, bakın. Rüzgar gelebilir belki, bilmiyorum.
Birini elimize alalım, birimiz de şu elimize alalım. Hadi çıkalım arkadaşlar eve doğru. Davarı getireceğim ondan sonra. Rüzgar gelebilir ama kusura bakma. Burası da sel koyağı bizim. Bakın. Yağışta mağışta sel koyağı burası, sel. Sel akar. O dağlardan gelen sel buradan akar gider. Burası da eski ev öğrenleri. Öğren deriz şimdi biz. Eski evin öğrenleri buralar. Her yanı öğren. Şimdi yeni evler oldu. Arkadaşlar bir de yeni otomatik aldım bakın. Soruyordunuz hani. İyi bir şey aldım ben de. Tek kırma var, çifte var bizde de. Otomatik yoktu. Otomatik aldım bir tane. İçinde sıkı var bakın. Şurasından veriyor. İçine alıyor. Şurası deposu bunun. Bir tane de otomatik aldık. Soruyordunuz. Ben de size göstereyim dedim şöyle. Bayağı yengli ya. İçine 5 sıkı koyuyorum. Otomatik kendi atıyor. 5 tane sıkı var bunda şimdi. Daha da gezdiriyoruz. Çoban adama lazım olur. Sizlere göstereyim dedim. Umarım beğenirsiniz bunda. Hey! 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 Davarlarımızı da katıyoruz arkadaşlar gayrı. Vakit oldu. Hava soğudu bugün, erken soğudu. Sabahtan beri yayılıyor sınırsız ya. Maşallah karınlar doymuş. Güneş daha yeni gidiyor ya. Akşam ezanına yaklaşıyor bayağı akşam ezanında. Tek başıma oldum ha şimdi bir de zoba yakacağım. Bakalım bugün ne pişireceğiz. Yatı gitti davarlarım, sürdüm katı veriyorum. Yey. Yey.
Haydi bak. Haydi. İçeride sıcacık yatın. Haydi. Haydi kızım. Haydi. Yey, yey, yey. Evet arkadaşlar, zobamı yaktım. Gürül gürül yanıyor. Bağım köyden çıkmış geliyor. Nohutla et vardı bir şık. Pilav yapalım onu bir. Az misafir de gelecek gibi. Gelir mi gelemez mi bilmiyorum. Gelirse görürsünüz. Gelemezse bir sorun çıkmıştır demek ki. Bir de balık kuracağım arkadaşlar. Somon balığı gene. Biber, soğan var. Gene yağ dökmedim. Da burada bir şey dursun. Çaydanlığımı da koydum. Gürül gürül yanıyor sobamız bakın. Üşüdük, dışarıda soğuk. Bu da bir şık et ile nohut var. Bulgur dökeceğim buna. Sobanın üstüne pişirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, sobanın üstüne pişirdim bulgur pilavını. Bakın etlerle yumuşak. Yağı da burada. Bulgurunu da döktüm, pişti ne güzel. Şimdi yağını da dökeceğim. Bakın yağı da pişiyor. Bağım da geldi köyden. Misafirimiz de var. Az daha arasını dök. Balık da pişti arkadaşlar bakın. Biberler yanmış ya bunu. Yanıyor biberler. Şimdi dökelim bunun üstüne. İşte oldu arkadaşlar bu. Bu kadar. Şimdi sofrayı hazırlayalım. Çayımız da kaynıyor. Kenara koydum. Demin kaynıyor. Şimdi göbeklemiyor. Bak göbekliyor.
Evet arkadaşlar, Memiş dayı geldi, babam geldi. Vallahi etli pilav yapıverdim. Eseri arasından geliyor Memiş dayı, motorla sohbet edelim diye geldi. Bu tarafa kalıyor. Bayağı uzak. Soğukta çıktı gelmemiş dayı. Arılara baktın mı bana?
Bakmam oğlum ey Allah'a şükür bir yaramazlık yok ya.
Orada şimdi ne yer onlar? Onu soruyorlar ya.
Arılar şimdi orada oğlum
Pürem bir yer.
boynuz var ya.
Hı.
Hani boynuz, geçi boynuzu değil sattıkları ondan bal alır şimdi orada.
Bal.
Tabii şimdi ondan bal yapacak. Pürem diye bir şey var. Şimdi yağmur yağdı mı pürem açar, ondan da bal yapar arı.
Evet.
Orada arı orada bir ayda balı çakar. Bir ayda. Ama püremler daha yeni yeni açmaya başlıyor birader.
Pürem bal diye geçer değil mi?
Tabii. Manavgat'ta hakiki pürem balı diye geçer o. Öyle bir tutuşu lezzet olur ki onun.
Bir yağsa süper olur değil mi dayı?
Ya yağmış Manavgat'ın içine çok yağmış da beriye hiç yağmamış. Bizim arı koyduğumuz yere çile müsaade bir.
Allah.
Hatta benim sabah saat 7'de aradı baba. Gelme çok yağıyor dedi. Yarıya bakamam dedi. Kızım zahar açılacaktır dedim. Gittik ne yağmur var ne bir şey.
Vallahi.
Baba. Oraya yağmamış birader ya. Allah'ın hikmeti. Gelirken bir iki yerlere yağmış, berlere doğru.
Dayımla mı gittin?
Ehem. Vardı 4-5 kişi var. Dayım da vardı. Koca Mehmet dayı vardı. İbo vardı. Oğlum sen de bu balığa iyi alıştın. Somun balığı mı bu?
Atıyorsun kendi pişiyor ya, bir şeye gerek yok.
Yani kıpçığı mıçığı yok yani bunun.
Yok.
Oho et gibi birader. Somun balığı gibi.
Ya uğraşamayın ya.
Hüseyin'in sayesinde bir yiyelim bakayım.
Havadan geldin yine.
Hı?
Zoba yanıyor. Zobanın içine kaktırıveriyorsun, pişiyor.
Oho.
Uğraşmaya gerek yok. Boş olsak yaparız da boş değiliz.
Ne kıpçıklar ne bir şey lan bunlar. Sen biberleri geç atacaksın oğlum. Biberlerin biraz yanmış bak.
Gece atalım gari ya, aklımızda olsun.
Biberler çıkacağına yakın at lan ne yanmışa baksana bir.
Öyle öyle.
Yanmamış.
O kadarlık olsun dayı gayrı ne edelim?
Ya öğrensin hadi canım ne bu?
O sobanın atası değil mi Hüseyin?
Tabii.
Sen ne patayı zobanın atası öyle şey olur mu? Ama balıklar ne güzel pişmiş baksana biz.
Valla. Hakikaten hiç şey yokmuş ya kılçığı.
Yok ya, hiç yok.
Biz de hep sazan yedik la. Sazan kılçıklı oluyor biliyor musun? 5 ev sazan yedik eskiden.
Kılçıklı olur derdin sen Memiş dayı.
Ha.
Hiç yağ dökmedim buna bak. Kendi yağıyla işte.
Balık.
Hı, hiç yağ dökmedim. Kendi yağlı oluyor.
Arkadaşlar biz yiyoruz, siz seyrediyorsunuz. Kusura bakma, hakkınızı helal edin.
Çayımızı atıyoruz arkadaşlar. Kara çaydanlıkta. Ekmeğimizi de yedik.
Siz ne zaman göçeceksiniz dayı?
Birader biz herhalde yakın göçeriz. Ya Hüseyin Emmen diyor da ortalık soğudu. Yalnız her gün buraya gelip gidiyoruz.
Ya var dayı burası rahat ya.
Ya rahat, çok rahat. Köyde.
Rahat dememiş de.
Öyle.
Pelitten rahat olur ya.
Bu da rahat olur oğlum da. Zamana geldi gayrı.
Çok yağmadıktan sonra yemeyelim.
Ya zamana geldi çarşamba perşembe kar yağacak diyorlar yani.
Ama yağış yok dedi.
Öyle mi?
Tabii 70 o.
Yok yağış göstermiyor ama Allah bilir gene.
Ya soğudu yani. Tabii durabildiğimiz kadar duralım da. Davar rahat olur. Köyde bizim su yok. Mecbur batmalara günde su dolduracaksın.
Otur şurada.
Uyuyacak da nasıl dayı?
Ya yok birader ya damlayıp duruyor. Allah'ım yağı verse de şöyle bir bu sular bir çoğalsa.
Allah Allah. Sen şebekeden mi sulayıyorsun köyde?
Evden ev suyundan tabii canım. Her zaman evde sulamayla da o kadar davarlı olmaz ki.
Ya dayı mal ille dağda yayılırka içecek.
Tabii canım ya.
Yayılırka mal su içecek.
Yaylada geldin buraya saldın mı atlılar da kafasına göre koyaklardan içecek mesela.
Oo.
Ardıcı yedi mi, yeşilliği yedi mi yakıyor.
Tabii suyu. Arkadaşlar yeter bu kadarlık. Bugün araya gittik geldik. Manavgat'ta araya baktım geldim. Köye geldim. Köyden Hüseyin'i yalnız koymayın diye yaylaya geldim. Arkadaş da gelmiş sağ olsun motorla. Sağ olsun, Allah razı olsun, Hüseyin'in yanına gelmiş işte. Yedik içtik. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın benden bu kadar. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, hakkınızı helal edin.
Hadi iyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Umarım güzel video olmuştur. Beğenirsiniz. Akşam akşam Memişler de geldi. Oturduk, sohbet edeceğiz. Tıkı ettik. Tıkı da edelim bakayım. Vakit geçsin tıkı. Haydi Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar haydi. Allah'a emanet olun.